Kim saldırır? Saldırır mı lan?
Ne saldırmaz, eğitimli.
Ya.
Ama topu görse gelir. Topu gördü.
Topu görse gelir ha. Söyleyeyim. Abla.
Fırat topunu karnına koy. Karnının içine koy.
Hayır hayır.
Tişörtün içine koy. Tişörtün lan. Tişörtün içine koy. Gel. Heh.
Hamile olursun öyle. Tam tam güzel atalım.
Gel şimdi. Şimdi gelebilirsin.
Abi vallahi.
Kral bak Fırat gelmiş kral. Tanıyor musun bu Fırat'ı?
Sizin videolarınız Aslan Kral T V değil mi?
Evet.
Kral Aslan T V.
En çok beni tanıyor bu kral.
Siz galiba e, bir eskiden tavuğu öldürmüşsünüz
Vay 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 vay.
Tavuk mu?
motorla giderken.
Ha yok. Tavuğun üstünden geçiyorduk az daha. Tavuk son anda kurtuldu. Kaç aylık?
Ha?
Kaç aylık?
<laughs> İyi.
<laughs> Ya.
İki. Ya saldırma, ben saldırmaya gel.
Gel bırak ya.
Ya korkak işte, korkak.
Bu saldırmıyor.
Pati ver.
Abi. Abi kim o desene, kim o desene.
Pati ver. Pati.
Veremez şu an, uzanıyor.
Fırat verir ya. Fırat yaklaşsın. Fırat tanıyor.
Pati canım. Pati. Beni tanımıyorum abi sanki.
Seni de tanıyor.
Pati. Pati pati.
Kral pas ver bakayım. Kral.
Ver patini oğlum.
Ver.
Ben bunları YouTube'da gördüm. Bu benim sınıf arkadaşım.
Ver pası kral. Ver.
Hangisi?
Bu benim sınıf arkadaşım.
Kral pası ver.
Zaten bir üst mahallede.
Kral kim o?
E, e yakın abi ben bunun
Abi
Yakın.
mahallesini biliyorum. Bu, bu benim mahallem.
Ee, ben de biliyorum.
Ay saldıracak herhalde.
Kızım saldırmıyor, saldırmıyor.
Bu erkek mi kız mı?
Bu mu? Kral sen erkek misin kız mısın?
E, kız.
Ne?
Kız.
Erkek erkek.
Aa, kral ne diyor bu sana, hakaret ediyor.
Erkek bence.
Kral ismi, kız isminde kral mı olur?
Abi erkektir. İsmi kral olduğuna göre.
Tabii canım.
Eğer kız olsaydı kraliçe koyardı.
<laughs> Kız olsaydı prenses koyardık. Pati ver şimdi Fırat abine. Kral patini ver.
Pati.
Kral.
Kral.
Kral pasını ver. Ay bismillah.
Pati.
Kral pasını ver. Bak.
Çok çok terlemiş.
Yoruldun mu sen?
Çok terlemiş, o yüzden dinlenecek yer arıyor.
Yoruldun mu?
Otur otur.
Gel çağır o zaman. Gel gel.
Ka. Kaçma. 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 Yapmıyor.
Abi yapsana yapsana. Abi bir Kim o?
Bir yerden tanıyorum ama nereden?
Ha,
Nereden tanıyorum ben seni ya?
Lan şurası.
Bir yerden tanıyorum ama hatırlayamadım.
Kral kim o? Abi de bir de desene abi.
Aa bak geldiler.
Abi desene.
Pati ver. Pati. Pati.
Abi kral desene.
Pat pat pat.
Ver patini oğlum Fırat abine. Çok ya, sen çok uzak duruyorsun. Niye?
Hayır korkak.
Pati. Kral patini ver. Kral.
Pati ver oğlum.
Onu versene kapatını.
Pati ver diyorum, yatıyor.
Yatıyor yatıyor.
Pati. Evet sen de gelsin buraya.
Yorgun ya.
Pati pati. Gelmiyorsan bir
Ka çabuk.
<laughs> Şaka şaka.
Google'da bir tane pitbull sahibini ısırmış.
Saçma.
Evet. Niye sırmış biliyor musun?
Neden?
Köpeğine hap vermiş.
Hop.
Uyuşturucu hap vermiş köpeğe. Köpeğin kafası bulanmış böyle. Delirmiş hayvan.
Al.
Köpeğe, köpeğe uyuşturucu hap verirse öyle olur.
Sen versen, sen de versen o da yapar.
Süresi
Aynısını.
Tabii canım.
O.
Yok.
Saldırmaz değil mi? Bak saldırmıyor.
Yok yok.
Saldırmıyor.
Seve, sevebilirsin gelse.
Elini ver, elini ver.
Taşı bırak. Niye?
Ben bu köpeği az önce görmüştüm.
Pati ver pati. Kral.
Pati. Ben bu köpeği görmüştüm.
Abi kral şunu desene bir kere. Bir kere.
Pati ver, pati.
Abi bir kere.
Kalabalık.
Pati ver.
Oğlum kalabalık.
Pati ver.
Dün döverim bak.
Abi beni de çeker misiniz?
Çekiyor çekiyor.
Ne yapıyorsun?
Hı.
Abi bir kere kime desene.
Oğlum hayvan yorgun, bir dinlensin hayvan bir.
Dinlensin, dinlensin.
Beni peşinde sürüklüyor.
En yakında bir tane videoda bunun yere düşüşünü gördüm.
<laughs> Kalk.
Bence bir tane
Hadi eve gidelim.
Hadi.
videoda siz buna et yapın.
Otur bakayım. Otur.
Otur pati ver.
Bir tane videoda.
Otur pati ver.
Otur.
Otur.
Pati ver.
Hadi.
Vermiyor.
Allah.
Beni bırak, beni, beni rahat bırakın diye. <laughs> Yat lan yat.
Yuvarlama yiyecek şimdi. Bak kuyruğuna basacağım.
Kalk. Çum. Çum oğlum.
Yat. Alıyor mu?
Kral yat.
Abi yat.
Havlıyor tabii ki.
Yat. Ağlamıyor. Bak ağzına.
Kral yat bakayım.
Yorgun, yor bak.
Hadi ağzına çeksene bismillah ya.
Abi köyde benim bir sürü köpeğim var.
Bir Basın.
O kadar yorgun ki. Kalk.
Oğlum bak.
<laughs>
Biraz daha abi.